Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber Age of Empires'ın savaş mekanikleri hakkında konuşacağız. Arkadaşlar zaten oyunun e, Server ikide birçok savaş yaptık, savaşları deneyimledik. E, toplu saldırı olsun, açık alan savaşı olsun e, veya işte kale savaşları olsun, bunlar hepsini deneyimledik arkadaşlar. Bunlar üzerinden e, şu anda da çok çok bayağı zaman önceki eski bir e, video var bende. Bu savaş videosunun üzerinden de anlatacağız. Burada arkada savaş dönerken biz de hem onu konuşalım istedim. Daha hoş olur arkadaki savaş dönerken konuşmak. Oyunda zaten arkadaşlar e, normalde bildiğiniz üzere dört tane temel e, asker var. Okçu, kılıçlı, mızraklı, e, süvari e, şeklinde dört tane birimimiz var. Ve bu birimler hepsi birbirine fazladan hasar vurma özelliklerine sahip. Ve bu oyunda gerçekten bu çok hissediliyor. Yani onu en başta söyleyebilirim. Eğer bir okçuysanız e, ve size süvari saldırıyorsa çok fazla vurabiliyor. Eşit güçte zaten inanılmaz e, karşı taraf fazla kill alıyor sizden. E, yani zaten çok çok güçlü olacaksınız ki anca o şartlar altında. Mesela örnek veriyorum. T altı bir adam T yedi bir karşıt birime vurup oradan ve e, karlı rapor bile alabiliyor. Öyle diyeyim yani. Bir T, tier asker e, farkı olarak T dört T beş farkında bile hissedebiliyorsunuz onu. Yani onun için karşıt birim olayı bu oyunda gerçekten iyi hissedilir bir durumda. Bu da şöyle bir avantaj e, öne sürüyor arkadaşlar. Eğer gidip de düşmanda iyi sağlam kasmış bir adam varsa, iyi sağlam bir balina varsa en azından low spender olan ne bileyim mızraklı kasmıştır. Bu adam eğer o main süvari kastıysa o adama fazla vurabiliyor. Bir şekilde onu iyi zayiata uğratabiliyor. Yani en azından o alanda bir denge sağlanabiliyor. O yani bu olaylar güzel olmuş. Çünkü hissedilir olması önemli bence. Mesela bir karşıt birim varsa gerçekten bu şekilde hissedilir olması lazım. Yani sen eğer e, işte süvari okçuya çok vurur diyorsan gerçekten çok vurması lazım. Bu oyunda gerçekten o çok hissedilir arkadaşlar. Oyunda zaten tier yediye kadar asker var şu anda. Oyunun e, ilerisinde bu e, sekiz olur, dokuz olur, on olur bilmiyorum. Veya başka şeyler mi gelir bilmiyorum ama şu an için bu şekilde. E, savaş mekaniklerindeki en önemli kriter gene e, komutanlar arkadaşlar. Komutanların e, üçlü komutan kombinleri yaptığımız için burada e, koyduğunuz komutanlar ve bu komutanların e, becerilerini açıp yüzde yüz seksen buff alıyorsunuz biliyorsunuz. O yüzde yüz seksen buff alıp e, hepsini elli seviye yaptığınızda açılıyor. Hepsini elli seviye yapıp o yüzde yüz seksen buff alıp yani oynamanız gerekiyor ki o gerçekten çok fark ediyor. Yani oyunun başlarında, özellikle oyunun başlarındaysanız çok fark ediyor. Ee, yavaş yavaş zaten ilerliyorsunuz. Komutanlara yıldız at atlatmanız gerekiyor. Komutanda şu an için en önemli şey e, level. Mesela full bir komutanınız varsa full yıldız. Ad, e, diyelim ki elli level'sınız. Adam doksan level bir komutanla gelip sizi döver. Yani burada oyunda level çok önemli ve zaten max level sınırı da yüz yirmi. yüz yirmiye çıktığımızda zaten daha fazla level basamıyoruz.
Ee, onun için yani max level'ımız yüz yirmi. yüz yirminin yukarısına da yani çıkılmıyor. yüz yirmiye ulaştıktan sonra da zaten sıra sıra bütün kombinleri kasmanız gerekiyor. beş kıta çıkılabiliyor maksimum. beş kıta çıktı, çıkılabildiği için beş kıtanızı artık sırasıyla ee, öncelikle ne bileyim ben işte okçu kastım örnek veriyorum. Okçuyu kasıp sonra mızraklı, sonra kılıçlı, süvari bu şekilde gidilebilir. Veya duruma göre iki mızraklı kasabilirsiniz. Askeriniz en başlarda kasmak bunu mantıklı değil tabii ki. Oyunun biraz daha ilerleyen safhalarında. Bence sezon ikiye falan böyle yapmak gerekiyor. Sezon birde e, yani biraz daha böyle dediğim gibi sıralı şekilde ana birliğinizi belirleyip ikinci ana birliğinizi, üçüncü ana birliğinizi şeklinde sırayla gitmeniz lazım. Ee, yani savaş mekanikleri de dediğim gibi e, karşıt birim olayı çok önemli. Yani bu alanda çok hissediliyor. Açık alanda örnek veriyorum. Kalenizin yanından bir süvari birliği geçiyorsa sizin bunu mızraklıyla vurmanız gerçekten yani nötr birlikler de var. Mesela kılıçlıyla süvari savaş zaman nötr. Yani ikisi birbirine herhangi bir fazla vuruş yok. Veya okçuyla mızraklı savaşıyorsa nötr. Ee, onun için eğer mesela örnek veriyorum beş tane düşman kıtası geçiyor sizin şehrinizin yanından. Ee, böyle kalabalık bir kıta birlikleri geçiyor ve sizin elinizde, e, sizin main'inizde mesela okçu ve bu beş tanesi arasından e, siz kılıçlıyı bulup kılıçlıya saldırmanız daha mantıklı. Kılıçlıya saldırıp kılıçlıyı kesip tekrar e, kalenize kaçabilirsiniz. Yani bu tarz mekaniklere dikkat etmemiz gerekiyor oyunda. Yani savaş alanında mümkün olduğunca karşı birimleri seçmeye çalışın. Çok kalabalık mesela şu anki izleyeceğiniz görüntüde de çok biraz daha böyle kalabalık, çok böyle kargaşalı savaşlarda hani kim kime dumduma dediğimiz durumlarda tabii ki her zaman bunu yapamayabilirsiniz ama mümkün olduğunca bunları yaparsanız eğer aldığınız kill oranı buna göre değişecek. Yani bu bodozlama gideyim Allah Allah hurra ben işte ona vurayım buna vurayım yaparsan ona göre kill kasarsın. Ama bu dediğim e, incelikleri uygulayabilirseniz karşıt birime saldırdığınız takdirde siz az kayıp verir, karşıya fazla kayıp verirsiniz. Bu oyun zaten tamamen matematik arkadaşlar. Bu oyunu kazanmak istiyorsan, birlik olarak kazanmak istiyorsan her zaman e, birliğindeki adamların karlı çıkması lazım. Karlı çıktığın takdirde karşı taraf zaten bir süre sonra dayanamayacaktır. Sonuçta o adamda sınırsız kaynak veya hız yok. O adamın da kaynağı hızı bitiyor. Ee, onun için bu oyunu böyle e, bir terazi oyunu gibi düşünün. Teraziyi herkes ağırlığınca e, kendince ağırlığını koyuyor. En son ağır basan taraf yeniyor. Burada da maksat en fazla kaybı verdirmek. E, savaşırken de daha ya dikkatli olunması e, taraftarıyım. Şöyle mesela balinalar varsa balinalarla kesinlikle çok dikkatli olun. Balinalar inanılmaz hasar veriyor. Misal biz daha T dört iken adam T altı açmıştı. Biz T beş olduk, adam T yedi oldu. E, bu savaşlarda Çinli balinalar vardı bizim şeyimizde. Adam hep bize iki farkla gidiyordu yani. Mesela biz işte hep o zaman çok fark ediyor işte. Diğer bir tier farkla en azından adam mesela e, süvari ise ben mızraklığımla çıkıp tier o tier beş ise ben tier dört isem vurup bir şekilde güzel kill kasabiliyordum. Ve adama iyi zayiat verdiriyor. En kötü kafa kafaya çıksam bile o bile iyi yani. O çünkü balina sonuçta karşıda. Öyle yapabiliyordun ama iki tier fark olduğu zaman bunu <laughs> yapman çok zorlaşıyor. Çünkü iki tier fark fazla.
Yani tier dördün tier altıyı dövmesi çok zor oluyor. E, bu şekilde yani oyun mekanikleri e, olduğu için ben yani oyunun savaş e, sistemini sevdim ve zevkliydi. Sezon birdeki yaptığımız savaşlar hep keyifliydi yani. İkinci bir olay toplu saldırı olayı var. Toplu saldırı olayında arkadaşlar e, kesinlikle çok farklı mekanik var oyunda. Bir toplu saldırı lideri yok. Her, her koyulan ordu kendi başına bir savaş e, veriyor. Ve bu savaş ortalamaya vurdurup yani oyun bunu matematiksel olarak hesaplayıp pat bir tur, bir tur döndürüyor. Pat bir tur döndürüyor. Yani bu alandaki savaşı yapıyormuşsunuz gibi. Şu anki savaşı yapıyormuşsunuz gibi. Öyle bir mekanik var. E, ve bu meka- mekanik çok güzel e, işliyor. Ben o toplu saldırı olayını çok severim. Garnizon da aynı şekilde. Garnizonu attığınız kıtalarda tek başına tek tek savaşıyor. E, ve şunu söyle, altını çizerek söyleyebilirim. Kesinlikle okçu birimler toplu saldırılarda çok efektif. Özellikle Mulanlı birlik. Çok efektif, çok kill kasmak istiyorsanız okçu arkadaşlar gerçekten çok güzel kill kasıyor. E, ondan sonra en mantıklı birlik yani kılıçlı da kötü değil ama mızraklı da iyi gibi. Süvari pek bilmiyorum iş yapamıyor yani. Ama açık alanda da güzel süvari. Mesela hızlı koşabiliyor ya işte. Hızlı. Yürüme hızları tabii ki süvarinin biraz daha hızlı. O yüzden süvari de açık alanda biraz daha böyle hareket, hızlı hareket alması konusunda. O şekilde <clears throat> mantıklar var yani. Toplu saldırı mantığı da öyle oluyor. Burada mesela mancınık olayı falan var. Mancınıklarla şehirleri geri ışınlama olayı var. Mesela o çok stratejik bir şey. Neden diyeceksiniz? Adamın balinası varsa iki üç tane. Şu an mesela o an bir tanesi aktif ve bu adam savaşıyor ve çok güzel bir konumlanmış kalesi. Bu adam eğer senin e, mancınık sınırındaysan mancınıkla beraber o adam duvarını sıfırlayarak adamı geri ışınlayabiliyorsun. Bir saat falan ceza yiyor adam yani şeyi dola, dolana kadar duvarın bir saat gelemiyor savaş alanına. Düşünün. Bir saat boyunca siz orada o adamı e, iterseniz o savunduğu bayrağı yıkabiliyorsunuz. Burada mesela bayrak yıkmada da toplu saldırı içerideki orduyu yendiği zaman bu sefer e, dayanıklılığını tüketmeye başlıyor bayrağın. Dayanıklılığı tükendiği zaman da bayrak yıkılıyor. Öyle hani şey yanma olayı falan yok burada. Direktmen e, direkt e, toplu saldırıyla dayanıklılık tüketiyorsun. E, aynı şekilde o garnizon olduğu sürece de o bayrağı kesinlikle dayanıklılığına vuramıyorsun. O, o garnizonu yenmen lazım önce. Öyle bir e, mekaniği var bu oyunun. E, yani açık alan savaşları ve e, bayrak savaşları bayağı keyifli. Sadece e, şunu söyleyebilirim. Yani bayrak atma olayı biraz e, daha zaman kısıtma, kısıtlamaları lazım. Nasıl diyeyim? E, iki saatte bir bayrak atılıyor mesela. Örnek veriyorum. Bir buçuk iki saat arasında bir, bay- bir, bir tane bayrak atabiliyorsunuz. Bir bayrağı yıkmak on on beş dakika falan sürüyor. Yani hızlı yıkılıyor aslında bayrak. Bir, eğer garnizonu hızlı eritebilirseniz beş dakikada da yıkılıyor. iki dakikada da yıkılıyor. O dayanıklılığını tüketmek hızlı oluyor ama e, bayrak dikmek bir o kadar uzun oluyor. Bir de o bayrağı dikerken savunmanız gerekiyor tabii ki. İçine garnizon atmanız lazım falan. Burada bakın şu gördüğünüz görsel çok güzel. E, şu büyük gemi toplu saldırı bu arada. E, küçük gemilerde normal kıtalarla geçiyoruz karşıya. Buradan ya oyunun bu mekanikleri falan çok hoş duruyor.
Ee, yani oyunda savaş mantığı bu şekilde işliyor. Bayrak şeyini yık, kalesini yık, şeyini bayrağını yık, bayrak at, tekrar o temas et, bayrağını yık. O bayrakların yerleri de belli zaten. Oraları ele geçirerek yapıyorsun. Yani bunu biraz daha bir, ne, neye indirebilirsin? Mesela kırk beş dakika yapabilirsin. Hani bir buçuk saat değil de kırk beş dakikada bir bayrak dikilebilir. Bunlar biraz kısaltılabilir. Çünkü ne oluyor bu sefer? Yani biz savaşıyoruz, savaşıyoruz, savaşıyoruz. İşte bir bayrağı yıkıyoruz. Öbürünü dikiyorsun. iki, iki saat yok yani. Adam eğer sana saldırmaz. iki saat orada böyle boş boş veya bir buçuk saat o bayrağın bitmesini bekliyorsun. Ee, onun için onu biraz daha kısaltmaları gerekiyor benim görüşüm. Onun haricinde mesela toplu saldırıların şey görüntüleri falan çok hoş. Mesela şu an giden toplu saldırı görüyorsunuz. Çok güzel böyle bayraklı bayraklı falan flamalı gidiyor. Ee, ve sizin birliğinizi temsil ederek giden bir toplu saldırı oluyor. Öyle gidip de bir birlik şeyin lideri, işte bu toplu saldırının lideri gibi bir şey yok. Tamamen tim şeyde yani P H N mesela burada biz P H N'yiz. P H N birliğinin e, toplu saldırısı temsili oluyor. Onlar falan güzel olmuş. Yani ben gerçekten kimin açtığının hiçbir önemi yok. Mesela normal e, bir adam bile açsa e, burada onun herhangi bir stat etkisi veya artısı olmuyor. Onun için bayraklara yakın adamların açması veya konum olarak e, o e, adama hani örnek veriyorum açık alanda biraz sıkıntı yaşıyorsan açık alanda e, kalelerden atlayarak o top saldırıya gitmek. Bunda kalelerden atlayarak ilerlemek çok önemli. Mesela kalelerin dizilimi bayrak içinde. Gördüğünüz gibi şu an mesela çok dip dibeyiz. Hızlı, bu kalelerden atlayarak çok hızlı ilerliyorsunuz arkadaşlar ve e, açık alanda eğer olur da biz e, balina gelir de size sıkıntı yaratacak olursa o açık alanda sizi kesemeden to, o top saldırıya gitmeniz gerekiyor veya bayrağı doldurmanız gerekiyor. Bayrağın etrafını güzelce sarmanız gerekiyor kalelerle. O bayrağı savunabilmeniz için. Yani oyunun o mekanikleri falan çok önemli. Yani stratejik bakımından gerçekten güzel stratejiler çıkıyor oyunda. Zaten yeni bir oyunda olduğu için şu anlık yani belli başlı stratejiler yok. Mesela şu an e, bayraklardan çıkarak gemilerle gelerek burada karşı kıyıdaki düşmanın bayrağını yakmak ve düşmanın oradaki alanıdaki ordularını kesmek için uğraşıyoruz. Burada tabii ki bu yapılan da sizin daha güçlü olmanız gerekiyor veya daha stratejik, daha toplu hareket etmeniz gerekiyor. Tabii ki bu tarz oyunlarda toplu hareket etmek çok önemli. Discord kullanmak, sesli şey savaşlarda özellikle çok önemlidir. Neden? Mesela siz adama dersiniz ki şey yap, gel git saldır, bilmem ne yap gibi böyle hani orada komutlar verilir. O komutları dinlediğiniz takdirde siz de savaşa dahil olursunuz ve e, böyle savaşırsınız. Ama gidip de e, kimse yoksa, Discord'da yoksanız, kimseyi dinlemiyorsanız, kafanıza göre bir savaşçısınız. Bu sefer de bir, orada bir farklılık gözükür yani. Şimdi herkes topluca hareket ediyor bir tek vücut. Sen orada kendi kafana göre bir şeyler yapıyorsun.
O da pek e, hoş durmuyor veya işte çok katkın olmuyor. Ama burada mesela diyor ki adam, e, sen şimdi mesela dikkat etmiyorsundur, savaşa dalmışsındır. Adam sana oradan diyor ki Discord'dan, arkadaşlar toplu saldırıya işte okçu atın veya işte şunu atın, takviyeleyin. Hemen uyanıyorsun, hop atıyorsun. Ama değilsen, savaşa daldıysan görmüyorsun belki oraya bir şey atılması gerektiğini, bir şey yani anlık refleks verilmesi gereken hareketleri tabii ki konuşarak anlaşmak daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi artık kıtalar geçirdik ee, ve şu anda işte burada bunu kastettiğim bu. Yani burada tek vücut gibi bak bir hat şeklinde ilerleniyor. Şimdi gidip de hop hadi ben koştum gittim değil. Birbirinizi bekleye bekleye ufak ufak vura vura önündeki hedefleri kese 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 ilerlemek. Buradaki e, maksat o. E, o, o şekilde hareket ettiğiniz takdirde, yani takım olarak hareket ettiğiniz takdirde bu tarz oyunlarda her zaman karlı raporlar alırsınız ve karşıya inanılmaz zayiatları verirsiniz, verdirirsiniz. Takım olabilmek önemli. Yani açık alan savaşlarında e, dediğim gibi e, toplu saldırıda zaten o mantalite var da açık e, takviye çok önemli. Garnizonu veya toplu saldırıyı zaten takviye çok önemli. Bir de birlikleriniz, iyi birlikleriniz varsa karşıya göre genel yapıda iyiyseniz güzel raporlar alıyorsunuz toplu saldırıda ve en iyi kill kasılan yer bence toplu saldırı bu oyunda. Yani açık alandan daha fazla kill kasıyorsunuz. Ben öyle yani düşünüyorum. Yani yaptığımız savaşlarda genel manada baktığımızda ve en zevklisi de zaten o toplu saldırı ve o toplu saldırının etrafında dönen savaş. Toplu saldırı oluyor mesela, siz işte adamların e, kalelerin içine giriyorsunuz. Oradan takviye atmasını engellemeye çalışıyorsunuz falan. Onları takviye atıyor. Biz işte toplu saldırıyı takviye ediyoruz gibi. Çok fazla böyle e, şey dönüyor ve toplu saldırılar uzun sürebiliyor. Baktığınızda eğer iyi savunuyorsa karşı tarafta. Şu an gördüğünüz gibi mesela bizim toplu saldırı e, bakalım. Heh. Yani onun garnizonu mesela daha az seviyeye düşmüş. Şu an garnizonu bayağı sıkıntıda. Takviye alsa da siz biz takviye attığımız sürece zaten o garnizonun düşmesi işten bile değil yani. E, takviye atabilmek dediğim gibi iki taraf için de çok önemli. E, top, garnizona da takviye atmak önemli, toplu saldırıya da. Açık alan savaşlarında gördüğünüz üzere e, he, burada bir de açık alanda ölü veriliyor arkadaşlar. Yani şimdi bilmeyenler için en azından onun altını çizelim. E, açık alan savaşlarında ölü veriyorsunuz. E, çok maksimum bir seviye değil ama bu neyi sağlıyor? Baktığınızda gerçekten e, savaşlar yoksa hani ölü vermesem bu oyunda, şimdi bu oyunu düşünüyorum. Savaşların çok uzun süreceğini düşünüyorum. E, çünkü milletin ordusu bitmez. Ölü vermezse açık alanda gerçekten bitmez. Toplu saldırıda zaten gene ölü veriliyor da açık alanda da ölü veriyorsun yani. Açık alanda da ölü vermesen dediğim gibi bu oyunda bence milletin ordusunu bitiremezsin. Çünkü e, zaten her birlik yüz ellişer kişi oluyor maksimum bir yerden sonra. yüz elli tane adamın. Yani Rise of Kingdoms'ta mesela düşündüğümüzde savaşlar çok daha uzun sürüyor. E, bunun sebebi de zaten o. Yani top saldırıda veya şeyde veriyorsun ölüyü. Onun haricinde kaynağın olduğu sürece savaşıyorsun. Sınır şeyin yok yani. Sınırsız kaynağın varsa, iyi kaynak kasmışsan Kaynak bitene kadar savaşıyorsun. Hızın da varsa hastane çıkartıp çıkartıp savaşıyorsun. Burada öyle bir şey yok. Hastanede de oluyor. Fakat e, açık alanda da ölü veriyorsun. Bir süre sonra artık şöyle oluyor. Mesela yüz K, yüz K demeyeyim de hani seksen K asker çıkıyorsan seksen K askerin bir süre sonra kalmıyor. Ee, hani ölüyor çünkü sürekli ölüyor savaştığın için. Sonra bir bakıyorsun yetmiş K çıkmışsın, bir bakıyorsun altmış K çıkmışsın, artık e, ordunu kendini yani sıfırlıyorsun. Burada zaten toplu saldırı, kalelere toplu saldırı açmak yerine alanlarda savaşarak insanları sıfırlamak daha mantıklı. Ee, kalelere de şöyle be, birliklerin böyle becerileri var. O becerileri açıp kale sıfırlama var. O zaman mantıklı. Çünkü kaleleri o beceriyi açmadan saldırdığınızda inanılmaz zayiatlar veriyorsunuz. Çünkü kalelere takviye atılarak yanındaki arkadaşlarla takviye atarak orayı savunduğun zaman onlar sadece hastane verirken sen ölü veriyorsun. Yani bu kaleler dediğim normal size ait kaleler. Onun için oyunu sıfırlamak burada zor. Yani e, o dediğim gibi yarım saatlik bir beceri var. Onu da açtığınızda belli başlı sayıda oyuncu sıfırlayabiliyorsunuz. Gidip de yüz elli kişiyi sıfırlayamazsınız. Ya bu oyunda o olduğu için de o, e, bu savaş devam ettiği sürece de şu var. Yani mesela bu, bu mantık da bence güzel. Niye? Rise of Kingdoms'ta bir adam sıfırlandığı zaman oyunu bırakıyordu. Çünkü askeri kalmıyordu. Onu tekrardan sıfırdan basmak etmek zordu. Ve e, o yüzden millet oyunu bırakıyordu. Burada ama en azından adamın öyle bir sıfırlanma, hani bütün askerlerini sıfırlanıyor çok çok zor olduğu için. Aktif olduğu sürece zaten öyle kolay değil. Ee, yani zor olduğu için de adam ne yapıyor? Yani oyunu devam ediyor yani. Toplu saldırı yemiş olsa bile bilmem ne bile devam ediyor. Çünkü askeri var, savaşabilir, devam edebilir. Ama e, R O G'da öyle değildi biliyorsunuz. R O G'da bir hatta balina sağ baştan başlayıp beş kişi, beş kişi kıtasını çıkartıp bütün herkesi yüz elli kişi e, sıfırlar. Adam bana mısın demez yani. Normal bir free to play oyuncudan bahsediyorum. Yani yüz elli tane free to play oyuncuyu sıfırlar, bana mısın demez. Ve o yüz elli tane oyuncu da oyunu bırakır yani. Oynamanın bir mantığı kalmaz. Ama burada öyle değil. Burada herkes değerli oluyor yani. Bu sen değerlisin. Burada gidip seni sıfırlayamıyor. Sen bu ancak kendini nasıl sıfırlarsın? Alanda savaşarak, toplu saldırıya takviye atarak, garnizona ordu atarak kendini sıfırlarsın. Onun haricinde gidip de senin ee, başka şekilde gidip de sıfırlanma ihtimali çok düşük yani. Kaleni sıfırlanma ihtimalleri. Sıfırlanıyor mu? Sıfırlanıyor. Offline'san şeysen yarım saat içinde e, bir birlik seni sıfırlar mı? Sıfırlar. E, ama dediğim gibi yani bir yüz elli kişiyi sıfırlayamazsın yani. Çok zor. Belli başlı işte beş kişi sıfırlarsın, on kişi sıfırlarsın. O buff açtığında da sürekli herkese rally açayım, doldurayım yapman zor. Adam aktifse zaten onu sıfırlamak gene kolay değil. E, şu anda savaş devam ederken görüyorsunuz. Yani to, e, garnizonu kesmek de öyle hemen iki dakikalık iş değil yani. Bakın bayağı da sürdü. Hala daha vuruyor. Yani ama bizim toplu saldırı mesela bu tarafta gözüken toplu saldırı bir milyon altı yüz varken karşının fazla bir şey kalmadı. Şu an atılan inanılmaz ki ölü veriyor mesela. Buradan muhtemelen sıkıntılı rapor çıkartır. Şu an bir alan üstünlüğü de alındığı zaman bu oyunda alan üstünlüğünü almak da iyi oluyor. Sadece burada adamlar eğer kalelerden ordularını atlatarak garnizon atarsa zaten ona çok bir şey yapamıyorsun. Hani vurdum ettim diyene kadar adam giriyor.
Hani ona da ileride belki şöyle bir şey getirebilirler. Bir adam eğer bir hasar alırsa kaleye kaçamaz gibi bir şey, belki öyle bir şey yapabilir. Veya onu hiç ellemezler. Çünkü adam zaten kaleye gir çık yaptığı sürece orayı yani güzel bir kombinle yani şey yaparak herkes bunu iyi şekilde yaparsa doldurabilir. Bir de burada mesela bayrağınız örnek veriyorum, dayanıklılık diye bir şey var ya, bayrak dayanıklılığı. Orada bayrak dayanıklılığı bir şey var. Siz buraya toplu saldırı açarak bayrağı, o toplu saldırıyla o bayrağı tekrar doldurabiliyorsunuz. Yani bir anda böyle iki milyon bu arada kapasite, iki milyon ordu bir anda tak diye girebiliyor içeri. O şekilde bir mantalite de var. O da hoş bence. Ya şu an mesela hata yapılıyor. Mesela şu savaştaki şu izlediğiniz. Şimdi sen adam zaten bir milyon yedi yüz, bir milyon altı yüz orduyla senin bayrağını artık vuruyor. Sen oraya artık ordu sokman saçma yani. Sokmaman lazım. Evet, burada bu neyin saldırısı? Bayrağı sokulan askerlerde işte bir adam verdiği zayiat mesela. Adam ordusunu tek sokmuş. Bu mesela bak üç yüz altmış iki bilmem kaç bölü. Bir de bunun hastanesi de var tabi. üç yüz seksen iki sen vermiş. Adam on dört bin yedi yüz kırk yedi vermiş. Ee, ve bu bunun sebebi de işte bayrağı bir türlü iki milyona çıkartamamak. Sen eğer bayrağı iki milyona çıkartamıyorsan o bayrağı salacaksın. Ya bu oyunda mesela bayrak bir şekilde inşa edilir de. Ee, yani boşu boşuna gidip de e, oraya asker sokup öldürmek mantıksız yani. Gerek yok. Onun için e, buradaki izlediğiniz şeylerde bakın çok inanılmaz fazla e, sıkıntılı kayıp vermiş arkadaşlar. Çünkü e, hani dediğim gibi düzgün şekilde dolmazsa bayrak iki milyon orduya gidip de yüz milyon yüz binlik ordu bir şey yapamaz yani. Yani e, savaş mekanikleri dediğim gibi bu kısacası bu şekilde arkadaşlar. Güzel. Ya ben oyunun e, savaş olayını gerçekten sevdim. Yani güzel, zevkli geçti. Şu an e, sadece bir sezon bir bitti. Sezon ikiyi bekliyoruz. O da bayağı artık oldu. Keşke bir, şey, bir şekilde hızlı bir şekilde getirseler. E, duyduğum kadarıyla da herhalde Osiris Ligi var. E, Rise of Kingdoms'ı bilenler bilir. Böyle bir haritaya size alıyor. otuz kişi sizden alıyor. otuz kişi rakipten alıyor. otuza otuz binaları ele geçiriyorsunuz. İşte ortada bir tane Capture the Flag gibi böyle bir e, tabut çıkıyor. O gidip de o tabutu alıp puan kasıyorsunuz falan. Böyle mekanikler var. Bilmeyen için hani kısaca anlattım. E, böyle gidip otuz kişilik ekiplerle bu tarz savaşlara gireceğiz herhalde. Bu ayın sonunda geleceğini söylediler. Bakalım en azından orada insanlar bir savaşsın etsin. Yani çünkü savaş bitiyor. Bir süre sonra o sezon bir bitti. Sezon ikiyi nasıl yapacaklarını hakkında en ufak fikrimiz yok. Çünkü kendileri açıklamıyorlar. Açıkladıkları zaman bileceğiz. Ama sezon ikinin ben hani K V K sistemi gibi olacak herhalde. Öyle en son çünkü sekiz tane krallık açtılar şu anda. sekiz krallık üzerinden en sonuncu krallık, hani sekizinci krallık bittiği zaman herhalde sezon ikiyi getirip oradan bir devam etme gibi bir şey düşünceleri olabilir. Ee, bakacağız yani. Öyle bir e, düşünceleri olabilir arkadaşlarım. Evet. Ya video bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizlere açıklamaya çalıştım. Gene sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.